Sevgili başkanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız sevgili başkanım?
Gayet iyiyim efendim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun sevgili başkanım. Zeynep Hanım.
Buyurun. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Güzel.
Ayşe projemizin hem e, yöneticisi Sezen Hanım.
Sağ olun efendim. Merhaba. İyiyim, sağ olun. Ayşe Hanım'la tanışıyoruz. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Buyurun. Lütfen.
Bu da bizim şeyimiz.
Merhaba efendim.
Maçaratımız.
Merhabalar.
Ben de Döşemealtı'da oturuyorum.
Oo, harika.
Her Bey Den Bosch Belediyesi'nden geliyor. O sizinle de özellikle tanışmak istedi o yüzden.
Yok, Sezen Ayşe
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Böyle de alalım. Sandalyeyi alalım.
Still, how to say, enhance the city life, the urban life towards.
Ve e, kente yapılabilecek büyük çaplı vizyon projelerin de tek adresi pozisyonunda her alanda. Yani kentin sanayi alanındaki büyüyebileceği tek alan, toplu iş merkezleri alan anlamındaki büyüyebileceği tek alan, e, eğitim alanında e, eğitim kampüslerinin e, ve e, büyük çaplı projelerin <coughs> ve alternatif üniversitenin, alternatif üniversitelerin üretilebileceği tek alan.
You can make educational investments such as campuses, such as other schools, and so where you can make the only like
Hakikaten zor. Yani e, bu tamamen e, belli bir her siyasi partinin e, bence okullarını oluşturması gerekiyor. Yani siyaset okulları oluşturulmalı. Bunlara belli fonlar ayrılmalı. Bilinçlendirme <laughs> fonları ayrılmalı gibi. Yoksa çok zor yani. Gerçekten çok zor.
you have the support from your family or from the people around you.
Are the main issues on youth?
Uh-huh.
That I understand, I think.
Yeah.
And what are, how does it rise?
Öncelikle belediye olarak Avrupa Birliği projelerinde çalışmak isterim. Daha önceki zaten <laughs> sizinle tanıştığımız pozisyondaki amacımız da buydu. Kısa bir başkan yardımcılığı dönemim geçti benim <laughs> burada o süreçte. Avrupa Birliği projeleriyle, bu tür ilişkilerle hem kültürel olarak bölgemizin Döşemealtı'nın tanıtımı, kültürel zenginliklerin tanıtımı, gençlerin farklı kültürlerle bir araya gelmesi.
The law which says that kids from up till sixteen or eighteen years have to go to school.
Mm-hmm.
They are obligated. And then
Participate is to um, give them responsibility, give them authority, give them uh, the facilities, For example, we uh, in the city we live in, we have. Uh,
Uh, and it's one of the biggest cultural richnesses of this region.
Evet, hediyemizi de verelim.
Uh, I will also be coming, but please let's meet at six.